Merhaba, Şeker Atölyem'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle makrome anahtarlık yapacağız. Makrome anahtarlık için gerekli olan makrome taranabilen iplik. Makrome anahtarlık için önceden 90 santimlik 4 adet ipliğimizi kesmiştim. Makas, bant ve anahtarlık aparatı ve tarak. Anahtarlığımızın yapım aşamasına geçelim. Bant ile anahtarlık aparatını sabitliyoruz. Kestiğim ipleri uçlarından sabitleyip anahtarlık aparatının ortasından ipimi geçiriyorum. Üstteki ipi alıp alttan geçirip çekiyorum sıkıca. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Dikkatlice bakın. Yukarıdan ayarlardan isterseniz yavaşlatabilirsiniz. O şekilde de dikkatlice izleyebilirsiniz. Dikkatlice bakmanız yeterli. Dördüncü son ipimi bağlıyorum. Üstten geçiriyorum. Alttan üstteki ipi alıyorum ve çekiyorum. Şimdi ipimi 4 tane ipi ikiye ayırdım ortadan. En baştaki ipi aldım. Alttaki ipi geçiriyorum. Sarma düğüm yapıyorum. Her yaptığım sarma düğümü 2 kere düğümlüyorum. 1, 2. Tekrar aynı şekilde üstteki ipimi aldım. En baştaki ipimi aldım. Ve yönümü belirledim. Alttaki ipimle 2 kere düğümledim. Her ipi 2 kere düğümlüyorum. 1, 2. 1, 2. Bu arada runner beni bayağı bir zorluyor. Tekrardan. Evet, aynı işlemi tekrar yapıyoruz. 1. Aldığım ipi hiç bırakmıyorum. Yönümü belirliyorum. 1, 2. Aşağıya doğru yönümü belirliyorum. 1, 2. 1, 2. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Üstten ipimi aldım. Yönümü belirledim. 1, 2. Alttan ipi alıyorum. Üste atıyorum. 1 ve 2.
1, 2. Bu arada runner beni bayağı bir zorluyor. Evet, bant kaydı. Tekrardan anahtarlık aparatını sabitlemek istiyorum. İpinizi yukarı doğru çektiğinizde bu şekil olur. Dikkatli bakın. Eğer böyle yaparsanız arada sıklık, bir boşluk kalmaz. Bu nedenden de buna çok dikkat edin. İpinizi aşağıya doğru yönünüzü belirleyin. Buna dikkat edin. Bu da püf noktası. Bunu göstermek istedim. Ben makrome anahtarlığı bir öncekini 4 sıradan yapmıştım. Bunu ise 6 sıradan yapmayı düşünüyorum. Çünkü size daha detaylı göstermek için daha detaylı görmüş olursunuz. İsterseniz büyük yapabilirsiniz, isterseniz küçük yapabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ama ben diğerini küçük, bunu da büyük yapmayı tercih ettim. Size daha detaylı anlatabilmek için. Kesinlikle ikisi de çok güzel oluyor ve ikisi de çok tercih edilen model olmuş oluyor. Bir sıra daha yapayım. 6 sıra olsun, 5 sıra oldu. Dediğim gibi 6 sıra daha yapalım. Son sıramızı yapmış olalım.
Runner oldukça beni zorladı. Şimdi bitirdik. Çok şükür. Şöyle bir düzenleyelim. Şeklimizi verelim. Şimdi bağlama aşamasına geçiyoruz. Onun için bir iplik kestim. Dikkatlice bakın lütfen. İpliğimi katladım. Uzun tarafını bağlıyorum. Yuvarlak bir şekilde sıkıca bağlıyorum. Ve o yaptığım halkadan katladığım yerden geçirdim. Alttaki diğer ucu var ya kestiğim ipi, onu bulup sıkıca sıktım. Şöyle bir düzenleyeyim tekrardan. Şimdi de onun ucunu, üstte kalan ucu, ipliğin ucunu keselim. O görünüm gitsin. Evet. Evet, yaptık. Şimdi de püskülümüzü yapalım ve tarama işlemine geçelim. Tarıyoruz güzel bir şekilde. Tel tel saç şeklinde püsküllerimiz oluyor. Ve uzun tarafları tıraşlıyoruz düzlemek için. Tıraşlama işlemini yapıp makasla ve bitiriyoruz işlemi. Gerçekten çok güzel oldu bence. Artık siz karar verin. Büyük mü küçük mü, hangisi daha güzel? Benim tercihim küçük ama bazı kişiler daha büyüğünü sevebiliyorlar. Kesinlikle bence ikisi de çok güzel oldu. Yani kesinlikle güzel oldu. Ama küçüğü daha şirin duruyor ve çabuk bitiyor. Artık tercih sizin. Ve sonra ben Taft sprey kullanıyorum, saç spreyi. Ve ondan sonra sıktıktan sonra tarıyorum. Ve ütü de yapıyorum. Daha sert oluyor. Daha kalıcı duruyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hangisini tercih ediyorsunuz? Açıkçası merak ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Yeniden yeni videolarda görüşmek üzere.